Merhaba arkadaşlar. Yeni kitaplar aldım. Onları size göstermek istiyorum. Zaten çok istediğim kitaplardı. Ee, Bandırma'dan aldım. Öncelikle. Biraz heyecan yapalım mı? Yapalım. Böyle. <laughs> Öncelikle birincisini bence herkes biliyordur. Yani kitap. Aa, gördünüz. Evet, gördünüz. Evet. Şunu buraya koyayım. Evet, birincisi Martin Eden. Çok merak ediyorum. Ve bayağı kalın bir kitap. Daha kalın da var. Bilmiyorum. Bu ikinci okuyacağım. Birinci okuyacağım az önceki. Yani daha göstermediğim. Ama inanılmaz merak ediyorum. Zaten yorumlarını falan da okudum. Yani bilmiyorum, çok meraklıyım. Kitap sayısını, sayfa sayısı, kitap sayısı dört yüz yetmiş, dört yüz seksen sayfa sayısı. Böyle. Beni en çok heyecanlandıran ise Değersiz Bir Hayat. Evet, bu e, ben Gönen'de yaşıyorum ya, Balıkesir Gönen'de. Orada yoktu. O yüzden Bandırma'da A V M'de buldum. Liman A V M'de. Ve kalına bakar mısınız? İnanılmaz kalın ama inanılmaz merak ediyorum. Hemen başlayacağım zaten. Böyle böyle buldum. İnanılmaz sevindim. Gerçekten böyle. İçi şöyle. Sayfa sayısı söyleyeyim mi? Hemen söyleyeceğim. sekiz yüz Ay, sekiz yüz yirmi iki. Bayağı kalın. Ama bakacağım. Şimdi e, başlayacağım okumaya. Karşımda yüzüyorlar. Hava aslında o kadar serin, ay, sıcak değil, serin bence ama ben, neyse. Öyle ben de kitap okuyacağım. Bir saat falan okurum. Bakalım ne kadar ilerleyeceğim bunda. Ama çok heyecanlıyım. Sonra ise e, Martin Eden'i okuyacağım. Ama ilk önce Değersiz Bir Hayat. Dediğimi çok merak ediyorum. Öyle. E, sonra size belki yorumlarım bir video olarak, YouTube videosu olarak ikisini. Ee, bitirdiğim kitaplar falan var aslında. Onlarla alakalı konuşabiliriz sonra. Bilmiyorum. Bir şunu okuyayım, bitireyim. Ondan sonra bakacağız. Neyse. Öpüyorum sizi. Dikkat edin kendinize.